Mantar peşinde.
İpi iyice ger ve şimdi bırak.
Aa, başardım.
<laughs> Evet.
Viki, Ylvi.
Evet.
Evet.
Benim için ormanda biraz mantar toplar mısınız? Bu akşam yemekte mantarlı turta yapmak istiyorum da.
Aa, tabii elbette. Hemen gideriz anne.
Ama unutmayın, nehri geçmek yok. Karşı taraf çok tehlikelidir.
<laughs> Sen merak etme Ylva yenge, Viki gerçek bir Viking'tir. O asla hiçbir şeyden korkmaz.
Bir yere mi gidiyorsunuz çocuklar?
Akşam yemeği için mantar toplayacaklar.
Bak bu iyi bir fikir canım. Gilby, sen de benim için biraz toplar mısın?
Aa, ama anne.
Mazeret duymak istemiyorum.
Gilby nerede kaldı ama? Bir sepet bulmak bu kadar uzun sürmez ki.
Ha?
Hey! <laughs> Ne oldu? Korkuttun mu?
O kadar malzemeyi neden aldın ki? Kimden izin aldığını sorabilir miyim Gilby?
Mantarlar o kadar da tehlikeli değildir biliyorsun.
Biliyorum ama bu savaşçı malzemeleri çok güzel. Şu yeni mızrağıma baksanıza. Hem bunu tek başıma yaptım. Ormanda denemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Bence biraz fazla abartmışsın. Sadece mantar toplayacağız.
Aa, belli mi olur Viki? Bir Viking daima maceraya hazır olmalı. Şimdi görürsünüz siz korsanlar. Benim kasabama asla saldıramazsınız. İşte orada bir düşman daha.
Aa, uslu olsana.
Aa!
Bu yaptığın çok tehlikeli bir şey Gilby.
<laughs>
Hem böyle devam edersen kasabaya sepetindeki tek mantarla döneceksin.
Çok sıkıcı.
Ah, şu mantara bakar mısın? Ne kadar da lezzetli görünüyor.
Ylvi hayır, bazı mantarlar seni fena halde hasta eder.
Ama ben bunu biliyorum. Bir şey olmaz Viki.
Sen öyle diyorsan.
Çocuklar bakın, ormanda bir sürü mantar var. Ben anneme onları götüreceğim.
Nehri geçmemize izin vermiyorlar Gilby.
E, orası tehlikeliymiş.
<laughs> Ben tehlike falan görmüyorum. Çok kolay. <laughs> Bakın, bunu gözlerim kapalı bile yapabilirim.
<laughs> Harika bir gösteriydi. <laughs> Bu konuda başarılı olduğun kesin Gilby. <laughs>
Neyse, geliyor musunuz? Ne? Yoksa korkuyor musunuz? Korkak tavuklar. <laughs>
Hadi gel Viki.
Ee, sanırım bir arada kalmamız daha doğru.
Gördünüz mü? Ben haklıydım. Bu taraftaki mantarlar çok daha güzel.
Ah, olamaz. Şuraya bak.
Aa, kasabaya geri dönmemiz gerek.
Şu mağaraya girersek yağmurdan kurtuluruz. Kim bilir, belki de içeride bir hazine buluruz.
Oo, bu koku da ne böyle?
Ayı olmasın.
Bir ayı mı? Merak etmeyin, ben onu korkuturum.
Olamaz. Viki, e, galiba benim midem ağrımaya başladı.
<laughs> Gördünüz mü? Sizi korkutmak çok kolay. <laughs>
Bu hiç de komik değil Gilby.
Aa, ay, ay. Ah, umarım mantardan değildir.
Merak etme, hemen kasabaya döneriz. Europe sana bir ilaç hazırlar.
Bu mağaradaki bir ayıyı alt edebilecek olan tek Viking benim.
Aa, bunu sen mi yaptın?
Aa! Bir ayı!
Bir ayı!
Aa, hayır, yağmur nehrin su seviyesini yükseltmiş. Artık bu tarafta kaldık.
Aa, ve, ve ayı da bu tarafa geliyor.
Ben nehre atlayıp karşı tarafa yüzebilirim.
Yapma, akıntı çok kuvvetli.
Ay, aa, aa, aa.
Ağaca çıkalım, güvende oluruz.
Aa,
Sanırım ateşin yok. Galiba yediğin o mantardan oldu.
Ha, tamam buldum. Bir ağaç kütüğüne mesaj bağladığımız bir ok atarız. Akıntı onu Flake'e götürür ve yardım gönderirler.
Buradan yetişebileceğine emin misin?
Ben kasabadaki en iyi okçuyum arkadaşım.
aa, ben artık eve gitmek istiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ah! Ah!
Ne?
Ah! Ah! Ah, yayım düştü.
Ee, merhaba.
Aa, merhaba.
Aa!
Ee,
Aa, yayımı geri almam gerek.
aha, hayır Gilby.
Aa, aa, aa.
Gilby, acele et.
Hadi. Tırman. Çabuk hadi.
Hadi. Buradan kurtulmamız gerek.
Aa, aa, hayır.
Aa, geriye başka ok da kalmadı. Aa.
Hmm. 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 Aha! Elbette. Karşıya uçarak geçebiliriz arkadaşlar.
Ha?
Ha?
Gilby, Viking gücüne ihtiyacım olacak. Bu mızrağı karşıdaki kütüğe atabilirsen bu ip sayesinde belki karşıya geçebiliriz. Hı hı.
Aha. Yaşasın,
Yaşasın!
Yaşasın!
He?
Viki, sen önden git. Sonuçta bu senin fikrindi zaten.
Ona yardım et de düşmesin.
Elbette.
<laughs> Şimdi sıra sen değil mi? Hey! <laughs> Hadi bakalım Gilby, sen bir Viking misin yoksa bir korkak mı? <laughs> Aa! Üf, çok ucuz atlattık.
Ah, şimdi çok daha iyiyim. <laughs> Galiba karnım ayıdan korktuğum için ağrıyordu Viki.
Hemen gidip arkadaşlara sizi nasıl kurtardığımı anlatacağım.
<laughs> Hadi gidelim. Annem mantarlarını bekliyor olmalı Ylvi.
Evet, gidelim hadi.
<laughs>
Bir gün için yeterince macera yaşadık. <laughs>
Neredeyse bir hazine adası.
Adım Halvar, Vikinglerin kaptanıyım. Bu son sefer beni ne kadar acıktırdı bilemezsiniz. E, çıkıp bir ayı avlamaya ne dersiniz? Ayı! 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 Şu karanlık mağarada ayılarla dolu olabilir mi? Hmm. Ama bu mağara gerçekten çok ama çok karanlık. Hadi girip bir bakalım. Halvar! Halvar, Halvar! Ah! Ah, demek sendin son. Uyanabildiğine şaşırdım. Ee, yoksa hamağından falan mı düştün sen, söyle bakayım. Halvar, o mağaraya girmemen gerekli. E, çünkü içeride kocaman mı kocaman kötü kalpli bir ayı olabilir.
Tam arkana bak orada.
Evet, evet, evet. Ay, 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 ayı, ayı.
Hey, Vikingler!
Ha?
Yardım edin bana.
Okyanusun ortasında ne işin var senin? Hem sen de kimsin ki ihtiyar?
Benim adım Olaf. Gemim paramparça oldu. Adanın etrafındaki kayalara çarptı.
Adanın mı? Hangi adanın?
İşte şunu.
Ee, iyi ama bu... Gorm! Hani sen karaya yaklaşırken bize haber verecektin?
Kötü, kötü kalpli ayı gitti mi? Aa, abi ada! Kara! Kara!
Oo.
Lütfen yardım edin bana.
Onu bu halde bırakamayız baba.
Haklısın evlat. Bir Viking asla birini denize kaderine bırakmaz. Pax, şu adamı güverteye çek.
Benim hikayem oldukça üzücü sevgili dostlarım. Gemim batmamış olsaydı eğer o hazineyi evime kadar götürürdüm.
Hazine mi dedin? Ne hazinesi bu?
Ah, kralların bile kıskanacağı bir hazineydi o.
Aa, peki, e, nerede bu?
Adada bir yerde saklı ama geminizi parçalamadan o kayalıkları aşmak için çok usta bir denizci olmanız gerek.
<laughs> Bu sayede hazinemize hazine katabiliriz. Aa, merak etme sen, seni kaderine terk edecek değiliz. E, Olaf, birlikte o adaya gideceğiz ve hazineyi evine götürmene yardım edeceğiz.
Bunu yapar mısınız? Sizler gerçekten dürüst insanlarsınız. Yüzünüzü görür görmez anlamıştım zaten. Ama o gemideki herkesi yanımıza almalıyız. Çünkü o hazine oldukça ağır. Eşit paylaşacağız.
Anlaştık o zaman. Sandalı indirelim. He, sen nereye gidiyorsun bakalım?
Ee, şey karaya tabii.
Söz konusu bile olamaz. Annen seni tehlikeli bir kayalıktan geçirdiğimi öğrenirse beni kulaklarımdan tavana asar.
Ama baba.
Hayır olmaz, burada kalıyorsun. Hem ayrıca sana çok önemli bir görev veriyorum evlat. Ulme ile birlikte kalıp gemiyi koruyacaksınız, tamam mı?
Ee,
Hı.
Hiç acele etmeyin lütfen. Şimdi sakın bozmayın Vikingler ve kayalara dikkat edin. Yavaş.
Hı?
Hazinemi bulmak hiç zor bir iş değil. Ormanın tam ortasında bir mağara göreceksiniz. Hazine içeride. Görmemeniz imkansız. Ben sizi burada beklerim.
Ne demek bu?
Ben yaşlı bir adamım. Sizi yavaşlatırım. Sizler kadar hızlı yürüyemem.
Seni burada bırakmamız mümkün değil ihtiyar.
Onu burada bırakırsak hazinesini alır saklar ve sonra da ona bulamadığımızı söyleriz kaptan. Hepsi bize kalır.
Ha? Hmm. Bir daha düşündüm de Olaf. En iyisi senin burada kalıp dinlenmen. Bir Viking yaşlılara saygı göstermelidir. Yürüyün hadi gidiyoruz.
Gidin tabii. Size iyi avlar.
Ee patron, işe yaradı mı?
Ha, o şaşkın Vikingler hikayeme bir çırpıda inandılar. Yakında gemileri ve hazineleri bizim olacak. Gelin bakalım. Geride sadece küçük bir çocuk ve beceriksiz bir ozan bıraktım. Uf, uy,
Bunlar korsan ve de gemimizin peşindeler. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Ne zaman varacağız kaptan?
Fazla bir yolumuz kalmış olamaz. İskele tarafından mı gidelim yoksa sancaktan mı?
Bence bu taraftan kaptan.
Hayır bu taraftan.
Sana dedim ya.
Aa, eminim bu taraftandır.
Hayır bu taraftan.
Hayır bu taraftan.
Hayır bu taraftan. Ne inatçı keçisin sen öyle.
Asıl inatçı olan sensin şaşkın kılıç balığı.
Bakın, işte mağara.
Tıpkı şu kukla gösterisindekine benziyor.
Ay yine olmasın sakın.
Gorm, sen önden git. Turev. Snor.
Hayır, annem asla buna izin vermez.
Oh, hadi ama. Hero.
Hayır. Hayır, hayır.
Aa, Pax.
Ee,
Hepiniz amma da korkakmışsınız. Hiçbir ayı benim o hazineyi almama engel olamaz. Ah, her işi de benim yapmam gerekiyor.
Mi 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 mi.
Olma. Korsanlar var. Hazinemizi almaya geliyorlar.
Aa, korsanlar mı? İşimiz bitti.
Hayır, henüz bitmedi. Benim bir planım var.
Sis düdüğü mü?
Deniz anaları aşkına Ozan'la çocuk alarm veriyorlar. Çabuk, kaybedecek vaktimiz yok.
Viki ile Ulme'nin başı dertte. Hemen sahile dönmeliyiz. Ne? Neyiniz var sizin?
Tam arkada.
Ne? Bir ayı mı? <laughs>
Hadi acele etmemiz gerekiyor. Korsanlar gelmeden bitirmeliyiz.
Sence bu işe yarayacak mı?
Gösteri başlamak üzere Ulme.
<laughs> Ozan'la çocuğu gemiden attığımız zaman altınlarla birlikte yelken açabileceğiz. <laughs> Merhaba Vikingler. Olaf ve korsanlarının ziyaretine hazır mısınız bakalım? Ha?
Acele et Ulme.
Ha ha!
<clears throat> Ha ha! Sizi şaşkınlar! Hadi hemen gelin şu soğuk çeliğin tadına bir bakın.
Nasıl ama? Bu imkansız.
Hazineyle ilgili hikayene gerçekten inandığımızı mı sandın yani ihtiyar? Sen Halvar'ı kandıramazsın. Ben Vikinglerin kaptanıyım.
İyi konuştun. Evet kaptan, tebrikler.
Düşün peşine Vikinglerim. Hücum!
Sahile, çabuk sahile!
Oy.
Aa! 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 Hmm? Oh.
Bak Olaf, istediğin zaman hızlı olabiliyor musun?
<laughs> Kuklalarla karşılaşınca yüzlerinin aldığı hali görmeliydiniz. <laughs>
Oğlumun üstün zekası sayesinde bir kez daha hazinemizi kurtarmayı başardık çocuklar.
Viki için üç defa çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa.
Ulme olmasaydı bunu asla başaramazdım.
<laughs>